Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün meyve. Portakal. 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 Gördüğünüz gibi portakal. Yani portakal meyve topluyoruz. Portakal. Orijinal taze. Ondan sonra çok böyle portakal var. Bunlar gidiyor. Biz böyle satıyoruz. Ha, bir sürü var gördüğünüz gibi. İşte bu böyle tarlalar. Burası böyle çok fabrikanın yanında bir yol, fabrikanın yanında olduğu için işte öyle böyle. Bak orada bir tane orada var. Şimdi arkadaşlar bu yani arkadaşlar burası fabrika tarlaları. Tarlaları dedim, tarla işte. Gördüğünüz gibi. Portakal. Tazecik. Dalından kopartılmış portakal. Gördüğünüz gibi. Portakal arkadaşlar işte. Portakal, portakal. Şöyle göstereyim. Şöyle portakal. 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 Arkadaşlar.